Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte P K X D'ye yeni gelen ama kimsenin bilmediği o dansı alacağız. Yuppie otuz sekiz kristali var şansıma. Bir dakika. Burada mıydı? Ha evet arkadaşlar, otuz kristallik bu. Dans alıyoruz.
Ben bu şeyi biliyorum dansı.
Evet arkadaşlar, aldık dansımızı. Evet arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle geçiyoruz. Ya e keşke artık on dokuzuncu seviyeye geçebilsem ya. yirmi saatlik dost giyim eşyası al diyor. Arkadaşlar ben paramın yettiği kadarıyla alsam mı acaba ya arkadaşlar? on dokuzuncu seviyeye ulaşayım be. on dokuzuncu seviyeye ulaşmak istiyorum arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle bir T L'lik eşyalardan alıyorum. Ucuz eşyalardan alıyorum ki arkadaşlar. Satın alıyorum. Ama çok iyi alıyorum ya. Neyse. Arkadaşlar param yettiği kadarıyla alacağım. Param kesin az olacak ama paramı bitiriyorum arkadaşlar. Kaç tane aldım? Özgüç T V oynamışlar. Kesin var yani. Üf, yanlış şeye tıkladım. Bir dakika arkadaşlar. Şu anlık altı tane aldım. altı altı yedi sekiz arkadaşlar. sekiz oldu değil mi? Yanlışlıkla bu şey tıklıyorum. Evet sekiz. Sonra arkadaşlar dokuz on diyorum. Bir dakika.
Ben buradan aldım. İster misin vermemi?
Bir dakika. dokuz. Evet, senin tablette kaç kristalim var?
Ee, bunu mu? Yani şu.
Evet.
yirmi dört.
yirmi dört tamam. Bir dakika arkadaşlar.
Senin kaç tane var?
Şunu alalım. on iki tane var. Arkadaşlar böyle alacağım. Şimdi kaç oldu? on oldu herhalde. Bir dakika. Ben boyuna yanlış şey diyorum. Evet on oldu. Bir on tane daha alacağız arkadaşlar. İnşallah Allah'ım ne olur param yetsin. Ya iki bin T L'lik falan filan alalım sadece. Gözlük almayalım. Gözlükler bayağı paralı artık.
Ben iki dükkan gidiyorum.
Arkadaşlar. Kristalini harcayayım ya. <coughs> Evet arkadaşlar şöyle. Şunu alıyorum. Şunu alayım arkadaşlar ya. Kaç aldım bir dakika? on dört. on dört oldu arkadaşlar. on beş. on altı arkadaşlar. on altı oldu değil mi? Tamam, on altı. on altı. on yedi. on sekiz. on sekiz. on dokuz. yirmi. Arkadaşlar bunu da aldım.
Ben şimdi fakir alıyorum.
Geçiyorum.
Ben normal karakterlerimi
Seviye atlamadım değil mi? Ne? Ne? Of, ayak bu var daha. Hmm, altmış dört arkadaşlar. Şunu da bu bunu düzgünce yapayım artık. Şurada binelim arkadaşlar. Zaten oyun oynayacağız. Şunlarla oynayalım bakalım ben.
Ben hediyelerimi alayım. Sen hediyelerimi.
Evet arkadaşlar. Güzel bir hediyelerimizi aldık şimdi. İlk önce şuna ay kırk bir T L veren falan çıkarsa çok mutlu olurum.
Yüz kriterli olanın üstünü de al.
Ne?
Şunu da abla bu şeylerini
O evet arkadaşlar bunları alacağım. İki tane bunları alacağım. Pet pot alıyorum arkadaşlar iki tane. elli kristalim kalsın ya. Hepsini harcamayayım. Farklı bir şey kullanırım arkadaşlar. Bir dakika. Mutlu oyuncu günü mü? Aa bundan da alıyoruz. Aa sen de al ondan.
Ben alamam ki.
Bedava alıyor bunu.
Ha, bedava veriyor.
Hı hı. Bedava arkadaşlar. Çok mutlu oldum be. Bir tane pet pot da açalım.
Ay.
Arkadaşlar ben bunu reklam izleyip geliyorum. yedi yirmi dokuz kristalle hemen açıyorum. Erman Pet'i onu açıyorum. Allah'ım. Yürü yürü çıksın. Oyuncak kuş.
Aa, biliyorum onu oynayacak.
İyi. Evet arkadaşlar şurada bu bunu seçeyim bir.
elli altın kazandı.
Çok az.
Bana verdi onu.
Arkadaşlar.
Abi sen konuşuyorsun. Abi.
Arkadaşlar ben şimdi bir dakika şunları oynuyor.
Ben çevir.
Arkadaşlar ben reklam izleyip şuna geliyorum hemen.
Oo.
Evet arkadaşlar açıyorum bir dakika. Ne çıkacak?
beş diyor. İyi. <laughs> İyi. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bu kutusunu açacağım. İnşallah çıkmasını istediğim şey bir para ya. Kristal istemiyorum. Açıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Bir dakika.
Ama bu küçük değil ki.
Ha açtım. Evet arkadaşlar açtım. Hmm.
Ama biliyorum.
Neyse. İki sağlık dost yuva saati açtık arkadaşlar.
Arkadaşlar benim seviyemi biliyor musunuz? On bir seviye.
Artık yani seviye atlamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü niye? Arkadaşlar bana otuz iki beğeni atar mısınız? Lütfen.
Arkadaşlar e, ablamın kanalı beğeni atarsanız ben belki size hediye verebilirim.
Tekrar istedim.
Evet benim çünkü karakterlerim var. Mesela şöyle.
Söyleyeyim ben arkadaşlar. Ben size göstereyim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar. Şimdi neleri var biliyor musunuz? Kedi. Yani eski petlerden arkadaşlar. Eski petler değil.
Sultan Papağan, Tavşan, Gülüstan.
Tavşan, büyük sultan papağanı, vanilya ayıcık, kup canavarı, hayalet at, çamurcu, balon ya da iki ayaklı rengi ama binek arkadaşlar.
Evet. Belki e,
Çekiliş yapacak. Çekiliş yapacakmış.
belki beğeni atarsanız size belki hediye edebilirim bir tanesini. Mesela şimdi size e, vanilya ayıcımı hediye edebilirim ya da
Erva yanıma ışınlan. Yanıma ışınlan.
ya da çamurcuğumu.
Bir de arkadaşlar pek şey attı. Gıdırı gıdırı gıdırı.
Gıdı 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 ne yapayım? Gıdı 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 gıdı.
Aa, yeter. İstemiyorum.
Nam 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 nam.
Hmm. Hmm, bir istek attı. Hayır istemiyorum. Hayır. Ne yapıyorsun kız? Ne oldu? Ne oldu?
Neden, neden sevdiğim için neden getirdi?
Kötü pet. I-ı. Sevmem. Ay, ne yapıyorsun kız? <laughs> Eli, bu elini dolaba vurdu gardırob'a.
Sonra da elime yapışınca onu atacağım doğru. Arkadaşlar bu
Arkadaşlar benim bir efsane petlerim bunlar. Maalesef.
arkadaşlar
Üzgünüm. Golden. Rumi. Ha. Rumi Golden. Sonra ne var?
arkadaşlar bu bu kişiye video yüz beğeni gelirse yüz beğeni veya bin beğeni gelirse ben size hediyem alırım.
Yüz beğeni.
Size en son vanilya ayıcığımı, tomurcuğumu veririm ya da kayraklı geyiğimi veririm. O da e, hep gelir. Ama köpeğimi, köpeğimi veremem. O yeni geldi. Yeni geldi.
Arkadaşlar ben çekiliş yapacağım.
Vanilya ayıcığımı veririm.
Şey, hangi petlerden çekiliş yapsam? Arkadaşlar yorumlara yazın bir hangi petten e, çekiliş yapayım diye. Bir dakika. Burada bakın balon köpek var. Konfeti tavşan. A şıkkı balon köpek. Konfeti tavşan. Sonra diğer petler var. Oyuncak kuş var. Doğayıcı yapabilirim. Labubu ve hayaletli oyun. Şu bu ve bu dışında hepsinden olabilir arkadaşlar. Fark etmiyor çünkü onlar özel petler. Yani veremem. Özel petim yok. Doğayıcı çekiliş yapacağım. Doğayıcı çekiliş yaparım arkadaşlar. Belki bugün kadın olsun, ben bugün YouTube'da paylaşırım. Tabii belki yarın paylaşırım. Ay burada kimse yok ya. Erva yanıma sonra daha da bir şey ışınlanma.
Neredesin sen?
Kız gelsene Erva yanıma.
Yanıma şuna geldim. Dur. Şimdi bana bak, sana hediye şeyimi vereceğim. Balon tavşanım var mı?
Kızım onu verme. Çekiliş yapacağım diyorsun ya.
Balon köpeğimi veririm ama şeyimi vermem. Veririm şeyimi. Balonumu veremem ama şey, şey, ve geyiğimi bir de tomurcuk bir de şeyimi veririm.
Ee,
Benim balonum. Ay, şey, ayıcığımı.
ne geliyor? Ne ne geliyor?
Aslında benim gerçek ayıcığım yok da. Yani param az.
Hmm, ne diyor? Ay dur, bu yirmi üçüncü seviye. yirmi üç. <laughs>
Benim sana hediyem var. Sana parfümümü vereceğim.
Ne? Hamsi mı var?
Bakayım. Yani inşallah satmıyorlar.
Bir dakika arkadaşlar bu ne? Ben kendim patates istiyorum. Gel yanıma. Kız bu kimle? Bacaklar ne ya?
Ben öyle yaptım. Ben de kostümümü geri döneyim.
Iy, ne kadar sessiz olsun.
Ne bileyim öyle yaptım. Seni şimdi korkutacağım. Canavar gibi geleceğim üstüne. He.
Ben havalı kıyafet giyeceğim.
Canavar.
Havalı kıyafet.
Şimdi arkadaşlar canavar ne zaman böyle bir canavar olur.
Lütfen şunu.
Ben seni seni yakalayacağım canavarım sen. Kaçta görelim. Kaçta görelim.
Ne?
Hadi kaç yakala beni. Hani oyun oynuyorlar yani böyle kaçıyorum. Hadi yakala beni.
Başta duruyorum.
Dur ben durdurayım.
Ben nasıl yarayamıyorum? Ben
Kaçamazsın çünkü paten.
Birisi beni bu sefer besle.
Tamamdır. Dans edeyim arkadaşlar. Atalım şöyle arkadaşlar. Bütün petlerimi ters vereceğim. Aa, sevmedim. Bir dakika bir ayağımı şöyle çıkaracağım. Hadi yanlış çıktı. Doğa var. Aa, demin de istemiyordum. Bu ne? Bunu mu veriyorsun? Acaba bu verilmez be. Ay kötü petler lütfen istemiyorum ya. Ya sen bazıları veriyor sıkan papağanı. Bakın mesela ki şöyle. Geçen gün arkadaşlar ee, ben de mesela ki şey var. YouTube var, My Melody var falan filan. Şimdi tek bu oyunu geldi geçen arkasına var, benim buraya var. Ne? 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 Ah, özel dünya tamam neyse. Ay dur yanlış çıktı. Arkadaşlar mesela ki sezon papağanı küçük petler veriyor böyle. En değersiz petleri veriyorlar arkadaşlar yani. Bizi davet eder misin? Benim özel dünyam yok. Ayıcık gözükmüyor be. Erva yanına ışınlanıyorum. Ay dur yanına. Erva pet vereceğim sana tamam. Çekiliş yap diye. Arkadaşlar benim kardeşimin az peti olmasının sebebi arkadaşlar niye? Çünkü arkadaşlar kardeşimin hesabı çalındı. Ondan da
Ama artık benim vereceğim şeyim var. Hesabım var. Ben benim çantamı
Evet arkadaşlar hesap çalındığı için çok az gücü var.
Yine sen ben
Yanımda. Bir dakika dans edelim, bir tane daha petimi çıkarayım. Bir dakika daha petimi çıkarayım. Şimdi herkes var.
Arkadaşlarla
Aa arkadaşlar bugün Galatasaray'ın maçı var. Ama senin için pet şey Erfa. Nasıl bir tavşanı? Ve balon köpeğimi vereceğim senin için çekiliş yap diye. Tamam mı? Hayır verme balon köpeği. Çekiliş yapalım ya da. Arkadaşlar kardeşimin kanalına lütfen şey elli bin elli abone yapın ki canlı yayın açabilsin.
Arkadaşlar arkadaşlar yapabilir misiniz? Kanala çok like yapmayın.
Evet abone olun arkadaşlar. Benim izleyicilerim lütfen Amine Oyuncu kanalına abone olsun. Ben e, şey kanalın adını da yazacağım. Kanalıma gitsinler diye. Yazacağım adını da. Evet veriyorum. Abone bir beğeni, bir beğeni. Herkese. Oyuncak kuşumuzu çıkarıyoruz.
Yani. Ya. Ama da başka çok kötü yok ya. Bunu bitirdim. Bitir güzel bitir.
Arkadaşlar. Arkadaşlar benim tek Pam. Arkadaşlar bana Pam Roto iki bin on dokuz petleri verebilecek var mı? Tek şunlardan verebileceğim. Bakın ilk önce ilk petten verebilirim. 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 Tamam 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 arkadaşlar. Sonra oyuncak kutu verebilirim. Sonra arkadaşlar size hayalet at vereceğim.
Arkadaşlar
Sonra arkadaşlar size kızıl panda. Sonra da iki tane, üç tane yeşil veriyorum. Bana o kızlardan bana kızlar lütfen.
ben ya bir tane ayıcık, bir tane ayıcık, ayıcık.
Arkadaşlar bir dakika. Kapıları hava atanlardan var arkadaşlar. Kapıları geldi. Ne oldu? Peki ne oldu? Erva o peki ben petini kırdım. Ayıcı petini kırdım maalesef.
Dondurma ayıcığını.
Bu ne be? İhtiyacım ver bana. Bir tane değil mi?
Bunu yapıyorsun.
Benim güzel petim yok da açarım ki.
Ayıcığım var. Ayıcığım var arkadaşlar. Mavi ayıcık yani.
Erva onları sonra haberim var.
Hmm.
Arkadaşlar ayıcı versem Boyaza'ya şey ben boyalı çekiliş yaptık olur mu arkadaşlar? Boyaza. Boyaza çok güzel. Doğa ayıcığı. Boyaza.
Adam uyumayı
Ben gidiyorum.
Ya. Geldik gibi. Bazen böyle oluyor. Bazen böyle oluyor. Bazen böyle oluyor. Böyle oluyor. Bir daha hadi geri Dur bir şey
Allah.
Ben de
Ama yemek var mı? Ama yemek var. Ama bu kim? Yes. Yes. Eylül'ün yanına gelsene. Eylül'ün yanına gel. Ha geldim tamam.
çalışıyorum ama bilmiyorum ya.
Vallahi. Arkadaşlar, abone olun. Like atın.